Bir dönem Galatasaray'da forma giyen Nijerya milli takımının eski oyuncusu Dominic Iorfa, Paul Onuachu'nun Trabzonspor'da golcülük yeteneğini yeniden keşfedeceğine dair güçlü inancını dile getirdi. Futbol Afrika'ya konuşan ve bir dönem Galatasaray'da forma giyen Iorfa, Onuachu'nun Trabzonspor'da kariyerini yeniden canlandırabileceğini ve taraftarların gözdesi olmaya devam edeceğine inandığını söyledi. Futbolun iniş ve çıkışları var. Paul iyi bir oyuncu ve Trabzonspor'da, Türkiye'de başarılı olacağına inanıyorum. Trabzonspor'da kendini kanıtladı. Southampton'da işler istediği gibi gitmemiş olması üzücü, ama bu onun yeteneğinden bir şey götürmüyor. Futbolun inişleri ve çıkışları vardır, ama önemli olan devam etmektir. Trabzonspor'da başarılı olacak, kesinlikle başarabileceğine inanıyorum. Daha önce başardı, bu yüzden tekrar başaramaması için hiçbir sebep yok. Aslında daha da iyi olabileceğini düşünüyorum. Artık Premier Lig tecrübesi var ve bu ona yardımcı olacak. Türkiye'deki taraftarlar onu zaten seviyor ve bu tür bir destek çok önemli. Düzenli olarak gol atmaya geri döneceğinden eminim. Küçük I O R F A A N E K T O D L A R I I Iorfa, Galatasaray tarihine ilginç şekilde geçen bir futbolcu. dört dört iki dergisi tarafından parçalı formayı giyen en kötü futbolcu seçildi. Kendisiyle aynı dönemde Aydınspor'da oynayan Jamal Amani, gol atabilmesi için yan yana dört kale olması gerekir dediği bir isimdi. Mustafa Denizli zamanında Galatasaray'a geldi. Hiç oynamadı. Tek özelliği yüz metreyi on saniyenin altında koşması akıllarda kaldı.